Sonra dur. Onu ben bir alayım.
Bence de savaşmak.
Bu ne işe yarıyor?
Hiçbir fikrim yok. Ver.
Ejderhayı öldürmek, Wither'ı kesmekten daha iyi.
Ver. Ver.
Gel kartopu savaşı.
Eymen ver.
Gel kartopu savaşı, tamam.
Eymen verebilir misin?
Dur, başka ne çıktı?
Hiçbir şey. Bitti bu kadar. Çok gereksizdi bence.
Abi bu mu ya? Gereksiz de abi. Bir dahakine Dragon'la. Attım attım.
Bir şey söyle.
<laughs> Kartopu savaşı.
Bende çok az var ama kartopu.
Arkadaşlar bir şey Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
Ne?
Söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bir dakika, ben kartopu alıp geleyim çünkü kartopularım yok.
Ejderhayı kesmek, yani oyunu bitirmek, Wither'ı kesmekten daha iyi.
Evet, daha kolay.
Ve daha kolay, evet arkadaşlar. Acayip kolay. Ben gidip kartopu alayım. Böyle olmayacak. Benim kartopum bitecek. Arkadaşlar şu an her şeyi atacağım ben.
Şu an o kadar mutluyum ki.
Sen? Niye?
Wither öldü.
Bizi öldürmedik ama. Arkadaşlar içinden
Affedersiniz denine göre.
arkadaşlara gösterdik. Bunun için ben yaptım.
Gel savaş.
Oha. Neyse arkadaşlar. Artık videoyu bitirelim.
Çok iyiydi ya. Tek kelimeyle harikaydı.
Evet.
Abi
Yani Wither'ı da öldürmeyiz demeyiz yani.
öldürdük.
Öldürmeyiz. <laughs> Öldürmeyiz. Öldürmedik demeyiz arkadaşlar.
Öldürdük.
Şimdi ne yapıyorum? Sürpriz tabii ki de.
Arkadaşlar şimdi Reyda nerede acaba?
<laughs>
Telefonlar ne zaman bırakılıyor? O süs var ya, ne yapacağım? Ha.
Arkadaşlar Reyda
Wow. Arkadaşlar baskın yapıldı.
Bu video videolarda
Evet arkadaşlar, Eymen beni kendine Eymen bana da koyamıyor mu aslında?
yok.
Koyamıyor mu? Aga be. Yapma. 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 Eymen yapma.
Gel kartopu savaşı.
Eymen yapma.
Tek attım be.
Bir şey konuşmaya çalışıyorum ama.
Tamam hadi konuş. Ne konuşuyorsan. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Çok iyiydi. Wither'ı öldürürsünüz siz ya.
Arkadaşlar bizim annelerimiz.
Baskın.
Ya tamam anne.
Evet.
Bunun gibi.
Evet. İkide bir telefonu istiyorlar arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Abone olun, like atın, paylaşın, her şeyi.
Abone olun, like atın, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Her şey yapın.
Her şeyi yapın arkadaşlar. Paylaşın, bağlantıyı kopyalayın. Bağlantıyı kopyaladıktan sonra Google'a yazın. Google'dan da videomuzu izleyin. Sonra YouTube'a gelin. YouTube'dan da videomuzu izleyin. Sonra gelin oradan YouTube'dan videomuzu izleyince like atın. Arkadaşlar bir sürü şey yapmanız gerekiyor.
Dislike atın.
Ha, dislike.
<laughs>
O kadar uğraşıyoruz yani. O kadar.
Evet arkadaşlar, dinner bon zamanı. Dinner bon. Dinner bon. Dinner bon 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 bon.
Bu video çok kötüydü.
Arkadaşlar şimdi dinner bon yapacağım. Ha ha ha.
Arkadaşlar
Dinner bon.
eminim ki yapıyordur. Şu an Eymen dinner bonunu yapıyordur.
Dın dın. Ya!
Haha.
Öldürdü beni.
Arkadaşlar artık bitirelim.
Kartopu yağmuru.
Şeyi çıktı.
Kartopu yağmuru. Evet arkadaşlar, suyu çıktı bunun. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Bay bay. Dinner bon'u unutmayın.
Yeni videoyla görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Ben.